Sesi bir daha yapsana. Bir dakika yap yap hadi.
Ya hayır ya.
Ya lütfen ya, yalvarırım. Cidden ifşa almıyorum, yemin ederim ki almıyorum.
Ekran aç lan.
Ha?
Ekran aç lan.
Tamam lan, bir dakika. Açacağım da dur, TeamSpeak'ten çıkmam lazım. Açıyorum.
Aç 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 aman.
Bir dakika.
Kanka burası dur, ekran açıyorum. Ben ekran açıyorum.
Kanka hadi ya, çıkar o sesi.
Nasıl bu?
Kanka hadi ses çıkar.
Oh yeah! Al.
Adamsın adam.
İfşa mı aldın lan?
Ay, yok lan.
Oğlum bu nasıl şey lan? Oyun. Ekrana baktın mı?
Evet.
Nasıl?
Desktop web'de.
Aman sikeyim.
Bir crazy klasiği beyler.
Ne yapacağım?